Üzülme o kadar. Sen bir hata işlemedin ki.
Allah burada hazır ve nazırdı. Ama ben İnarus'tan beni Amonhotep'in huzurunda anmasını istedim.
Amonhotep'in senin suçsuz olduğunu bilmesi ve seni kurtarmasının ne sakıncası var ki?
Ben başkalarından sadece Allah'tan yardım dilemelerini isterken kendim Amonhotep'ten yardım diliyorum. Bu büyük bir hata. Bu büyük hata. Bu gaflet.
Sen sadece kralın senin durumundan ve suçsuzluğundan haberdar olmasını istedin. Hepsi bu kadar.
Allah benim suçsuzluğumun gerçek tanığıyken başkasına ne gerek var? Rabbim senden af diliyorum. Tövbe ediyorum. Hata ettim. Ben hata ettim. Hata ettim.
Allah'tan başkasına avuç açarsanız pişman olursunuz. Allah varken başkasından yardım dileyenlerin vay haline. Vaat edilen günde Allah adaletle hükmederse insanların çoğu kaybedenlerden olur. O adaletiyle amellerimizi tartarsa hepimiz kaybedenlerden oluruz. Allah yarın mazlumların elinden tutarsa birçok emir esir olur. Allah'a isyan edenler ne yaptıklarının farkına varsalar gözlerinden nice yaşlar boşalır.
Bana işlediğim hatanın cezasını bildirmeye mi geldin?
Sakin ol Yusuf. Kendini bu kadar üzme.
Ben hatamın farkındayım. Ve kendimi asla bağışlamayacağım.
Bunun farkına varman Allah'ın sana bir lütfudur.
Beni mahcup eden bu sonsuz lütuflardır. Beni babamın ve diğerlerinin gözdesi yapan kimdi?
İzzeti ve zilleti dilediğine veren Allah.
Mısır Aziz'inin sarayında bana sayısız nimeti bağışlayan kimdi?
Varlığının feyziyle insanlara sayısız nimetler sunan Allah.
Züleyha'nın ve diğer Mısırlı kadınların tuzağından beni kim kurtardı?
Mümin kullarını kötü amellerden alıkoyan Allah.
Peki bana her zaman ihsanda bulunan Allah varken niçin, niçin başkasından yardım istedim? Bu hatadan dolayı Yusuf kan ağlamalı. Saçını başını yolmalıdır. Hata yaptım. Hata yaptım. Günah işledim. Yüce Allah'tan beni bağışlamasını diliyorum.
Eğer Yusuf hatasını fark etmeseydi ve bu şekilde Yüce Allah'ın huzurunda af dilemeseydi, Hakk'ın dergahından kovulur ve peygamberlik makamından azledilirdi.
Yusuf'un zindanda bir yıl kalması kararlaştırılmıştı. Ama şimdi bu zamana yedi yıl daha eklendi. Bu Yusuf'un hem hatasını telafi etmesi hem de zindandaki insanlara doğru yolu göstermesi içindir. Yusuf'un ileride birçok insana ihtiyacı olacak.
Ömür boyu bile olsa zindan cezasını kabul ediyorum. Rabbim beni gözünden düşürmesin, bu bana yeter. Şükürler olsun. Şükürler olsun sana Rabbim. Şükürler olsun. Beni bağışlayın. Uykunuzu böldüm. Allah'ın bize verdiği iman ve kulluğu bizden almaması için her zaman dua edin. Rabbim, Rabbim beni doğru yola ilettikten sonra hiçbir zaman kalbimi karanlıklar içinde bırakma. Böyle dua edin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.